CHP Bolu Milletvekili Tanju Özcan bugün Düzce'ye geldi. Özcan, referandum sürecinde genel merkezin görevlendirmesiyle çalışmalarının büyük kısmını Düzce'de yapacağını söyledi. Referandum tarihini 2 Nisan olarak gösteren Özcan, egemenliğin millete ait olduğu Türkiye'de bir kişinin egemenliği halktan almaya kalktığını söyledi.
Bu açıkça sistem değişikliği adı altında bir rejim değişikliği. Bunu öncelikle herkesin bilmesi gerekiyor tereddütsüz bir biçimde. Bizim bu parlamenter sistem geleneğimiz yeni bir gelenek değil. Onu bilmek lazım önce, hatırlatmak lazım. 150 yıllık bir gelenekten bahsediyoruz. Osmanlı'nın son döneminde başladı parlamenter sistem geleneği. 1876'da Kanun Esası adı verilen anayasa ile padişah peyderpey yetkilerini halka devretti. 1923'te yeni cumhuriyet kurulunca kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün de hayali bir an önce parlamenter sisteme geçebilmekti. İsmet İnönü döneminde 1946'da yeniden parlamenter sisteme geçildi ve daha güzeli Cumhuriyeti kuran Cumhuriyet Halk Partisi parlamenter sisteme ülkeyi geçirdi. Egemenliği halka devretti. Şimdi burada bizim itirazımız, bizim kavgamız şu. 1876'dan bu yana biz egemenliği halka devrediyoruz. Şimdi biri çıkmış, halka 150 yıldır peyderpey devredilen egemenliği yeniden kendinde toplamaya çalışıyor. Egemenlik halka değil, bana aittir demek istiyor bu düzenleme ile birlikte.
Yeni düzenlemeyle çok sıkıntılar yaşanacağını vurgulayan Özcan, bütün yetkileri tek kişiye veriyoruz. Yargı, yasama ve yürütme yetkisini tek kişiye bırakıyoruz. Biz tek adam rejimine gidiyoruz deyince birileri itiraz ediyor dedi. Özcan, yeni sistemle Cumhurbaşkanı'na verilecek yetkileri ana başlıklar halinde sıralarken bu sistemle Türkiye bölünecek iddialarından da söz etti.
Bakın bu yeni sistemle birlikte Cumhurbaşkanı kamu tüzel kişilikleri kurabilecek, bürokrasiyi tek başına belirleyecek. Bürokratları tek başına belirleyecek. Önceden üçlü kararnameyle belirliyordu. Şimdi tek başına, müsteşardan il müdürüne kadar. Yürütmenin tek sahibi Cumhurbaşkanı oluyor. Şimdi bir başbakan ve bakanlar kurulu ibaresi vardı. Bakanlar Kurulu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumluydu. Şimdi Cumhurbaşkanı bakanları tek başına belirleyecek ve bakanlar ve Cumhurbaşkanı parlamentoya karşı, milletin %100'ünün temsil edildiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumlu olmayacak. Bu sistemde Cumhurbaşkanı, halk tarafından seçilen Cumhurbaşkanı halka karşı sorumlu olmayacak. Halk Cumhurbaşkanı'na karşı sorumlu olacak. Parlamento bir yasa çıkartsa bile Cumhurbaşkanı bunu yıllarca onaylayıp yürürlüğe koymama hakkına sahip oluyor. Bu bir.
İkincisi veto ederse bu sefer aynı çoğunlukla tekrar geçiremiyorsunuz. 3'te 2 çoğunlukla geçirmek zorundasın. Yani bu yoluyla Cumhurbaşkanı bu yeni sistemde parlamentonun yasa yapma hakkını elinden resmen almış oluyor.
AK Parti'nin sistemi iki noktasında savunduklarını vurgulayan Özcan açıklamalarına şöyle devam etti.
AKP'lilerin bu sistemi savundukları iki nokta var. Bir, koalisyon olmasın. Koalisyon olmayacak bu sistemde. Bu kocaman bir yalan. Bir koalisyon olma ihtimali her zaman karşımızda. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu bir yalan. İkincisi, eski anayasada Cumhurbaşkanı vatana ihanet dışında hiçbir suçtan yargılanamıyordu. Bak şimdi yargılamanın önünü açtık. Nasıl açmışlar? Yeni sistemde milletvekili sayısı 600'e çıkıyor. 301 milletvekili bir konuda Cumhurbaşkanı'na suçlama yöneltirse, arkasından 360 milletvekili komisyon kurulmasına karar verirse, sonrasında bu komisyon raporu doğrultusunda 401 milletvekili yargılansın derse, kendi seçtiği Anayasa Mahkemesi üyeleri onu yargılayacak. Ama 301 milletvekili imza topladığında Cumhurbaşkanı'nın bu parlamentoyu feshetmesinin önünde hiçbir engel yok. Dolayısıyla hiçbir şekilde suçlanamaz, hiçbir şekilde de yargılanması imkan dahilinde.